Hürriyet. Galatasaray'da Victor Nelsson'dan flaş Torrent sözleri kulüpteki oyuncular. Sezon başında Danimarka'nın Kopenhag takımından Galatasaray'a transfer olan Victor Nelsson, Galatasaray TV'ye açıklamalarda bulundu. İşte Nelsson'un açıklamaları. Galatasaray'ın benimle ilgilendiği duyduğumda, karar vermem gerçekten zor olmadı. İlk antrenmana geldiğimde heyecanlıydım. Daha önce söylediğim gibi takımda Marcão, Muslera, Falcao varken, onlarla antrenmana çıkmak benim için büyük bir adım oldu. Çok heyecanlıydım. Her zaman elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Galatasaray'da oynuyorsanız. Evimizdeki ilk maçım inanılmazdı. Bu kulüpte taraftar karşısında oynamak muhteşemdi. Taraftarı seviyorum, umarım onlar da beni seviyordur. Her zaman elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Biliyorum bizim için zor bir sezon oldu, özellikle Türkiye Ligi'nde, Avrupa Ligi için değil. Maç kaybettiğimizde ya da ne olursa olsun taraftarı anlıyorum ve onlara saygı duyuyorum. Taraftar hayal kırıklığına uğrandığında ya da bazı oyunculara kızdıklarında tamamen anlıyorum onları. Ama biz oyuncular aslında en çok kendimize kızan ve sinirlenen, üzülenleriz, tüm bunlar olduğunda. Ama biliyorum eğer Galatasaray'da oynuyorsanız, her maçı kazanmak zorundasınız. Özellikle de önemli büyük maçlarda, stadın atmosferi çılgınca oluyor. Evde kendi sahamızda maç oynamayı seviyorum. Ayrıca taraftara karşı büyük bir saygım var ve onları çok seviyorum. Torrent bizim için şans. Bu kalibrede bir teknik direktöre sahip olmak bir ayrıcalıktır. Meslek olarak teknik direktör olmak zor. Özellikle de kötü sonuçların ardından teknik direktör olarak taraftar ve medya karşısına çıkmak kolay değil. Ama Torrent'i çok beğeniyorum. Muhteşem bir teknik direktör ve insan. Onun oyun stilini de beğeniyorum. Kulüpteki oyuncular ona sahip olduğumuz için şanslıyız. Gözden kaçmasın. Sezon sonu sözleşmesi biten futbolcular, ilk transfer Acun Ilıcalı'dan. İşte serbest piyasa haberi görüntüle. Bu sezon Galatasaray formasıyla 31'i Süper Lig'de olmak üzere 44 maça çıkan Victor Nelsson, bu karşılaşmalarda bir gol ve bir asist kaydetti. NTV Spor. Burak Elmas'tan seçim açıklaması. Spor Toto Süper Lig ekiplerinden Galatasaray'da seçim bilmecesi yaşanıyor. Burak Elmas ve yönetiminin idari açıdan ibra edilmesinin ardından alınan seçim kararı sonrasında kulüp üyesi Fırat Develioğlu'nun açtığı dava sonrasında İstanbul 10. Asliye Hukuk Mahkemesi, Galatasaray Spor Kulübü'nün bu ay yapılması planlanan olağanüstü seçim genel kurulu toplantısının tedbiren durdurulmasına karar vermişti. Milliyet gazetesinin iddiasına göre Burak Elmas, seçim konusu hakkında kararını verdi. Genel Kurul üyesi Fırat Develioğlu'nun başvurusunu değerlendiren İstanbul 10. Asliye Hukuk Mahkemesi, seçimin tedbiren durdurulmasına karar verdi. Bu gelişme üzerine Başkan Burak Elmas hem ekibi hem de adaylarla olağanüstü bir görüşme yaptı ve yürütmeyi durdurma kararı için karşı dava açtı.
Fırat Develioğlu'nun ardından Galatasaray üyesi Abdullah Burhan Sadıkoğlu da genel kurulun iptaline ve seçimin durmasına yönelik başvuruda bulundu. Mahkeme, Cuma günü Fırat Develioğlu'nun başvurusunu değerlendirecek ve kararını açıklayacak. Ardından Abdullah Burhan Sadıkoğlu'nun başvurusunu incelemeye alacak. Sarı Kırmızılı camiada seçim belirsizliği sürerken Burak Elmas tartışmalara son noktayı koydu. Elmas, mahkemeden tedbirin kalkmaması yönünde bir karar çıkarsa hemen seçim kararı alırım, diyerek tartışmaları sonlandırdı. 30 Nisan'da yapılacak genel kurulun tedbiren durdurulması üzerine bulunan Sarı Kırmızılıların başkanının, Cuma günü, yarın, mahkeme tedbiri kaldırmazsa, seçim kararını yeniden açıklarız. 21 veya 28 Mayıs uygunsa bu tarihlerde seçimi gerçekleştiririz, dediği öğrenildi. Başkan adaylarından Metin Öztürk ve Eşref Hamamcıoğlu ile beraber, Divan Başkanı Aykut Alp Derkan ve Genel Kurulu yöneten Metin Sinan Aslan'ın hazır bulunduğu Zoom toplantısında konuşan Elmas'ın, aslında bu toplantıya katılmayı da etik bulmuyorum. Her defasında bu seçimin olacağını söyledim. Vallahi billahi seçim yapacağım mı demeliyim. 3-4 kez yazılı ve sözlü seçim yapacağımızı söyledik, ifadelerini kullandığı belirtildi. Burak Elmas, Galatasaray Spor Kulübü'nün 19 Haziran 2021 tarihinde gerçekleştirdiği olağan seçimli genel kurulunda başkanlığa seçilmişti. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.